Sen şimdi öyle çal, siz beni alın. Ben çalıyormuş gibi olsun. Çok teşekkür ederim, sağ olun, buyurun. Benim hocam vefat edene kadar ilkokul hocam her öğretmenler günü ziyaret ediyor. İmzaları.
Ben de Ver.
Gülümse biraz. Yok artık çok uzun süre. İsmin ne senin? Ali, benim de adım Ali. Dilek tut aramızda. Hadi ya. Hepiniz Tunceli misiniz? Ha? Sen nerelisin?
Ayaz.
Hepiniz mi? Sevdim bu sınıfı. Hepinizi sevdim, bu sınıfı daha çok sevdim.
Başkanım, biz siz gelmeden önce mesleklerini konuşuyorduk. İleride ne olacaksınız diye. En çok da e, Umut, Umut dikkatimi çekti. Umut diyor ki ben Türkiye'nin başkanı olacağım. Umut'un öyle bir umudu var, öyle bir hayali var.
Anlat bakalım Türkiye'nin başkanı ne yapar? Abi kaç yaşında?
Biraz açabilir miyiz önümüzü? Pardon.
Sayın Valim, bak. Ha? Gel bakalım. Bakayım ailemize.
Ben okulumuza bir tane halı saha yapılmasını istiyorum.
Bir halı yollasak onun yerine.
Ben ne istiyorum?
Sen, ha?
Tablet. Tablet.
Ne tablet istiyorsun?
Hangi toplusu?
Ha şey, dijital tablet, bilgisayar gibi.
Evet. Bir de şey, e, akıllı saat.
Başka?
Ben Çanakkale.
Ne yap?
Diyarbakırlıyım.
Ya ne yapıyorsun burada? A- annem babam burada mı çalışıyor? Senin?
Ben de adliyede.
Kaç şehir değiştirdin sen bugüne kadar?
İki.
İki. Bunlara bayıldım. Hem boyuna takıyorlar hem kafaya takıyorlar. Çok teşekkür ederim. İstanbul'da sizi anacağım, hatırlayacağım bunlarla.
Tabii her şeyden önce ülkemizin güzide kulübü Fenerbahçe Kulübümüze ve Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bugün bizler için bir ayrıcalık, aynı zamanda da ilimiz açısından da, ilimizi anlatabilmek açısından da bir farkındalık günü oldu. Ee, sağ olsun Sayın Başkanımız heyetiyle beraber öğrencilerimize, gençlerimize, üniversiteli gençlerimize hediyeleriyle birlikte geldiler. Tabii Fenerbahçe açısından da ayrı bir kazanım oldu diye düşünüyorum.
Ben Sayın Başkanımıza ve kıymetli heyetlerine ilimize olan ziyaretlerinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Fenerbahçe'ye ve tabii bir Galatasaraylı olarak da hem Galatasaray'ımıza hem Beşiktaş'ımıza ve Trabzonspor'umuza ligde kaliteli, güzel, e, söz yerindeyse e, adil ve adaletli bir sezon diliyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Valim. Son cümlelerini atlı imza atarım. Ee, Sayın Valimize, Vali Yardımcımıza, Pülümür Belediye Başkanı'na, Kaymakamımıza, hocalarımıza, müdürümüze, herkese teşekkür ediyorum. Çünkü çok sıcakkanlı bir şekilde karşılandık. İçimiz açıldı. Çok mutlu olduk çocuklarımızla biraz vakit geçirmeye. Onun için bu imkanı sağladığınız için teşekkür ediyoruz. Ama esas kahramanlar Erzincan Derneği ve Başkanımız, Hamburg Derneği ve onları temsilen başkanımız birkaç senedir beraber proje, proje yürütüyorlar. Bu çorbada bir tuzumuz olsun. Ve geçen sene Erzincan'da yaptıkları projeyi bu sene Tunceli'ye taşıdılar. Çocuklar Üşümesin, değil mi? Çocuklar Üşümesin projesi ve bu bağlamda bugüne kadar iki bin beş yüz çocuğa dokundular, montlar dağıttılar. Bu bizim için çok çok önemli çünkü Sayın Valimizin saydığı kulüpler aslında tarihsel olarak veya taraftar kitlesi olarak çok özel kulüpler ama ülke çapında ayak izleri geniş kulüpler. Bizler sadece sportif e, alanlarda değil, sosyal alanlarda da faaliyet göstermek zorundayız ve Fenerbahçe Spor Kulübü olarak biz bu aktiviteye çok çok önem veriyoruz. Biz de kendimiz gücümüz yettiğince yapıyoruz. Derneklerimizin bunu yapmaları, derneklerimizin güçlerini birleştirip bunu yapmaları bizler için çok çok e, heyecan verici, mutluluk verici. Çünkü biz zaten örnek olmak istiyoruz.